Arkadaşlar, bugün yine canlı yayın yapacağım. Neden diye soracak olursanız yine Brawl Stars'la alakalı. Neyse. Video çekeceğim bak Brawl Stars'tan. Yani canlı yayın çeken bayağı kişi oluyor. Ben neden canlı yayın çekmiyorum? Ben şimdi videoyu çeksem.
It's party time!
Bekleyin. Değil mi? Şimdi 2 saat falan belki dururum. Ama bak şu Moe için dururum.
You gotta dig a tunnel or two.
Moe'nin zaten 17 dakika uçuş.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
İşte bu kadar duracağız. Moe'nin gelmesini bekleyeceğiz. Bir de Brawl Pass'ten bekleriz. Belki olursa, o kadar zaman yeterse. Ben neden çekmiyorum öyle? Hani ben neden böyle hani Brawl Pass oldu çektim diyelim ama siz bunu sonradan görüyorsunuz. Ben canlı tepki yapacağım. Zaten canlı yayında da konuşur, sohbet, muhabbet falan, aradan zaman geçer. Bakarız. Sonra bir de Nuls'a bakarız, oraya güncelleme gelecek mi diye. Zaten yeni sezon geldi mi her şey Nuls'a da geliyor. Öyle. Moe'yi bekleyebilirsiniz.
Activate tunnel vision.
Hemen canlı yayın açacağım. Sizi bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.